Beni çağırmışsınız ki Eftalyem, buyurun.
Niko nerede kızım biliyor musun?
İstanbul'da şirkette olmalı. Ee, görüşmek mi istiyorsunuz? Hemen arayayım.
Ayakta uyuyorsun sen. Ayakta. Niko karısının memleketinde. Hani sen o yakada olup bitenlerden beni haberdar edecektin? Hani gözünü kulağını hep açık tutacaktın?
İnanın hiç haberim olmadı.
Ne olmadı ya? Senin vaftiz oyunundan da haberin olmadı. İki taraflı çalışıyorsun. Casusluk yapmak için hem benden para alıyorsun, hem Antepli aileden. Başından beri hiç güvenmemiştim sana. Gizli gizli Türklere karşı bir hayranlık var sende.
Ama
Kes! Kovuldun!
Yeter. Daha sakin bir zamanda konuşsanız. Yazık ediyorsun kızcağıza. İnsanın ekmeğiyle oynamak günahtır.
ben yanlış bir şey yapmadım. Merhamet göstermenize gerek yok Kirestablum. Zaten annenizin bu oyunlarına alet olmaktan nefret ettim her zaman. İstifa ediyorum.
Bak terbiyesize! Defol! Bir daha gözüm görmesin seni!
Ah mama. Neden böyle yaptın kızcağıza şimdi? Herkesi kaçırıyorsun. Nereye varacak bu işin sonu?
Kadir, sesini duymak istedim. Nasılsın?
Stella, ne yaptın herhalde? Neredesin, ne yapayım?
Canım sıkkın Kadir. Şirketten ayrılıyorum. Eftane Hanım beni işten kovdu.
Ne ki bak üzüldüm şimdi.
Öyle işte.
Ee, ne edeceğim peki?
Yeni bir iş bulmam lazım. İstanbul'a gidip oradaki eşyalarımı toplayacağım. Sonra yine buraya dönüp.
Bak Stella, ne diyeyim? Atla ilk uçağa gel buraya.
Ama nasıl olur bilmem ki.
Ya aması yok Stella. Tamam da yeter. Gelin değil mi?
Tamam, geliyorum. Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Ben de seni seviyorum Stella. Ciao.
Bitti benim işim, tamam. Ne yapalım? Hemen dükkana mı dönelim?
O dükkanda işler kaçmaya ya Niko. Gel sana bir çay ısmarlayayım.
Hadi gidelim.
Öyle işte Niko. Nazlı'nın doğumu sırasında ben Stella'yı yemeğe falan çıkardım. Kanımız ısındı, arkadaş olduk. Şimdi sizin şirketten ayrılıymış.
Nasıl?
Eftel yanımla papaz oldular zar.
Ah ya ya ah, ah ya ya. Ya kimseyle anlaşamıyor bu kadın ya. Ne yapacağız? Kadir, sen merak etme. Ben gider gitmez Stella ile ilgilenirim. Ya şirketten adam çıkarmak bu kadar kolay mı?
Ben buraya gel biraz dinlen dedim ama... Bakalım gelir mi?
Stella'yı Antep'e çağırdı.
He. Yani o burayı sevdi. Biz geziydik burada.
Ya Kadir, siz bayağı yakın arkadaşsınız galiba.
Arkadaşlıktan da öte aslında.
Yani sen şimdi bizim Stella'yı seviyorsun.
<laughs> Ya Niko sen de bize benzedin gitti iyice. Utanayım zaten.
Utanacak ne var Kadir? İnşallah mutlu olursunuz, biz de seviniriz. Gelsene Stella.
Stella, ayrılmışsın işten, benim de yeni haberim oldu.
Aslında ayrılmadım, Eftalya Hanım kovdu.
Sen benim yanımda çalışıyorsun. Bak burada olduğun sürece sana kimse bir şey yapamaz, tamam mı? Sen işinin başına dön.
Ee, aslında biraz tatil yapmayı düşünüyorum.
E o zaman başka. Tatil niye böyle gel?
Nereye gideceksin?
Ee, tam kararımı vermedim ama belki tekrar Antep'e giderim.
Antep'e?
Şey, bazı arkadaşlarım var orada. Hem de çok güzel bir şehir.
Evet, ben de çok seviyorum.
Hadi bakalım Stella. Ne derler? İnsan kısmeti neredeyse oraya gitmeli.
Anlamadım.
Şey, Kadir var ya, onu görürsen selam söyle diyorum Antep'te.
Görürsem söylerim.
İyi.
Ya bu gelen Stella değil mi?
Stella'daki.
Ya bu Eftalya Hanım'ın yanında duran kız yok mu? Hani onun yardımcısı değil mi o?
Kuyu cadısı mahkeme olmadan hacize mi gönderdi seni ha? Boşa uğraşma. Zırnık alamazsın bizim elimizden. Güzellikten basket bakayım buradan. Yere bakayım, yere.
Ne dediğinizi hiç anlamıyorum. Hem benim artık Eftalya Hanım'la bir ilgim kalmadı. Kadir'i görmeye geldim buraya.
Stella? Stella?
Size de rahatsızlık verdim ama
Ya rahatsızlık ne demek? Başımızın üstünde yerim var.
bir otelde kalsaydım ben keşke.
Olur mu hiç? Dünya kadar da var burada. Değil mi ana?
He, var. Tabii var.
Kadir lavaboya gidebilir miyim?
Tabii, bilin değil mi yerine? Dur havlu vereyim ben sana.
Kadir, bak bana. Bu kız çocuğu bu akşam kalacak, yarın gidecek ona göre. Suyunu çıkarmaya kalkma, tamam mı?
Tamam baba.
Kalkmadı mı hala bizim spa?
Seslendim, şimdi kalkar.
Kız nerede?
Uyuyor herhalde Köş, ne bileyim ben.
Git bak her yere, git bak. Hayra alamet değil bu.
Ana? Neredeyim burada?